Uhud'dan önce o en çetin zamanda Sa'd bin Ebi Vakkas'ı tutar, şöyle çeker bir arkaya, çabuk der. Sen dua et, ben amin diyeceğim. Ben dua edeceğim, sen de amin diyeceksin. Var mısın? Varım der. Dua et. Allah'ım şu er meydanında, senin yolunda, Resulünün yanında senin rızan için cihad edeyim. En güçlü kafirleri karşıma çıkar, onları geberteyim. Sonra da Resulüm sevgilimle beraber Medine'ye döneyim. Amin denir. Söyle Abdullah, Allah'ım senin yolunda, Resulünün yanında, şu er meydanında senin rızan için cihad edeyim. En güçlü kafirleri karşıma çıkar, onları geberteyim. Sonra da onlar beni şehit etsinler. Sonra kulaklarımı, burunlarımı kessinler. Dudaklarımı doğrasınlar. Ve ben bu halimle huzuruna varayım. Sen de bana sorasın. Abdullah, hani dudakların, hani kulakların, nerede burnun? Ben de diyeyim ki, Allah'ım onlar günahlarla kirlenmişti. Temizlemek için Uhud'da bıraktım. Bunu diyen Abdullah bizim baktığımız televizyon sahnelerine bakmadı. Bunu diyen Abdullah bizim yaptığımız dedikoduları, gıybetleri, küfürleri yapmadı. Temizlenecek bir dudak varsa, göz varsa, kulak varsa benim gözüm kulağım var. Bilmem sizin. Rabbim bize de o günahlarımızı temizletecek hayırlı ameller yapmayı nasip eylesin. Ve savaş biter, Abdullah'ı aynen öyle görürler. Aynen dediği gibi. Der ki, Sa'd baktım baktım sanki Allah soruyordu ona. Abdullah da Allah'ım o günahlarla kirlenmişti, temizlemek için Uhud'da bıraktım. Sanki Allah dedi ki doğru söyledin Abdullah, hadi gir cennetime. Nitekim Estağfurullah o Fecr suresindeki ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi ve duhuli cenneti ayetinin bunlar hakkında nazil olduğu rivayet edilir. Gir kullarımın arasına, gir cennetime. Cennete talipsek bedelini ödeyeceksin. Öyle sabaha kadar ağaç kesmekle cennet kazanılmaz. Gece abid olmayan gündüz yiğit olamaz. Allah'ın emirlerine itaat edemeyen, Allah'ın emirleri karşısında memur olmayan amir olamaz.